Ya ben tabii gazete küpürünü ister istemez basın özetinde gördüm. Öncelikle hani benim çok referans aldığım bir gazete değil. İkincisi yani düşünün ki niye referans alınamaz? Düşünün ki baba oğul ilişkisi diye tarifleyen Sayın önceki dönem Genel Başkanımızın beni Cumhuriyet Halk Partisi'nin en tarihi, en önemli kurultayında kurultay başkanı teklifini yaparak beni davet eden Sayın Genel Başkanımızın böylesi bir şey söylediğini düşünebilir misiniz? Ben mümkün bile görmüyorum. O bakımdan bu tür hani basın küpürleri üzerinden veya basın gazetelerin yayınladığı, ben bir de o işlerden anlamıyorum yani. Mesnetsiz, kaynaksız, kaynağı belirtilmeyen haberler vesaireler. Onun için yani bu haberlerle bizim aramızı bozamazlar. Kaldı ki ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin 15 yıllık üyesiyim. Artı üyeliğini yapmış, ilçe başkanlığını yapmış, ilçe belediye başkanlığını kazanmış. İki kez de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin ardı ardına seçimini kazanmış. Yani tabiri <laughs> caizse biraz ukalaca olacak ama seçim kaybetmemiş bir üyesiyim. Onun için Cumhuriyet Halk Partililiğimi hiç kimse tartışmaya açamaz.